Lunalı pratik lezzetlerden mutfağınıza İtalyan esintileri taşıyacak bir tarif. Kabaklı domatesli galette. Hamuru ve harcı için malzemelerimiz: 2 su bardağı un, 1,5 su bardağı süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı limon suyu, 3'te 2 çay bardağı su, 2 yumurta, yarım demet reyhan, 2 yemek kaşığı eski kaşar, 3 yemek kaşığı taze kaşar, 1-2 diş rende sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1/4 çay kaşığı karabiber ve 3,5 yemek kaşığı luna. Üzeri içinse 1 adet orta boy dilimlenmiş kabak, 6-7 adet çeri domates ve kurutulmuş dereotu. Karıştırma kabının başındaki yerimizi alıp 3,5 yemek kaşığı lunayı, 2 su bardağı unu, yarım su bardağı süzme yoğurdu, 2 yemek kaşığı limon suyunu ve 3'te 2 çay bardağı suyu koyup yoğuruyoruz. Ardından hamuru 30 dakika dinlendiriyoruz. Sıra geldi iç harcına. 1 su bardağı süzme yoğurdu, 2 yumurtayı, 2 yemek kaşığı eski kaşarı, 2 yemek kaşığı taze kaşarı, 1-2 diş rende sarımsağı, yarım demet reyhanı, 1/4 çay kaşığı karabiberi ve 1 çay kaşığı tuzu bir kaba koyup güzelce çırpıyoruz. Ardından lunanın içinde yer alan fındık ve ceviz yağlarıyla lezzetlenen hamurumuzu bir pişirme kağıdının üzerine 30-35 santim büyüklüğünde açıyoruz. İç harcımızı hamurun ortasına kenarlardan boşluk kalacak şekilde yayıyoruz. Sonra da hamurun kenarlarını kıvırıp pişirme kağıdı ile birlikte bir fırın tepsisine alıyoruz. Galettemize biraz renk katma vakti. Kabak dilimlerini ve çeri domatesleri üzerine yerleştirip kurutulmuş dereotunu da serptik mi fırının başındaki yerimizi alabiliriz. Önceden 190 dereceye ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz galettemizi. İşte görüntüsüyle de lezzetiyle de sofranıza tat katacak olan kabaklı domatesli galette servise hazır. Afiyet olsun.